Hepinize selamlar sevgiler arkadaşlar. Ben onqeLLs. Yepyeni bir Valorant videosuyla karşınızdayım. Bugün yine yargı dağıtacağız. Ondan önce geçen haftadan kalma bir çekilişimiz vardı. 17 Mayıs Pazartesi günü açıklayacağız demiştik. Totalde 600 VP ama ayrı ayrı kişi başı 300 VP olacak şekilde iki kişiye 300 VP verecektim. Şöyle videomuza geldik. Son videomuzda 600 VP çekiliş isimli videoydu. Şöyle gördüğünüz gibi çekiliş videomuzda demişiz ki bak katılma şartları. Videoda kendim söylerken de demiştim. Videoyu beğen, bildirimleri yani zili aç. Şu an bende gözükmüyor kendi kanalım olduğu için ama ekrana bir yere gösteririm onu da orada görmüş olursunuz. Videoyu beğen, bildirimleri yani zili aç, yoruma bak, yoruma katılıyorum yazıp herhangi bir iletişim adresi bırak. Özellikle katılıyorum yazmanız önemli. Şu videonun şu linkini şöyle aldım. Şurada gördüğünüz yere yapıştırdım, aynı link zaten. Şuradan da sadece katılıyorum yazmanız önemli zaten. Sadece katılıyorum yazanları bulsun diye. Çünkü adam başka bir şey sormuş. Örnek veriyorum. Demiş ki bak DC link atar mısın? Adam çekilişe katılmamış. Discord linki istiyor. O yüzden katılıyorum yazmanız önemliydi. Katılıyorum yazılmazsa 105 tane yorum varmış. Katılıyorum yazanlar sadece 84 kişiymiş. Spam yapanlar da var. Onu da ayarlayacağız şimdi. Spam yapmayı da şuradan engelliyoruz. Totalde 52 kişi katılmış spam yapmadan. Mesela nerede o çocuk? Birkaç kişi spam yaptı. Birinin adını hatırlıyorum. Berat'tı galiba. Hemen size göstereyim onu. Örnek veriyorum. Bu adamın da şansı bir. Sizin de şansınız bir. Yani demek istediğim şey bir defa yazanın da şansı bir. 10 defa yazanın da şansı bir. Yani 100 defa yazayım şansım artsın veya başka bir şey yapayım değil. Bak abi gördünüz mü? Spam yapmış bu arkadaş. Belli ki spam yaptığına göre çok ihtiyacı var. İnşallah ihtiyacı var diye umuyorum. İnşallah ona çıkar. Yapacak bir şey yok. Spamları da engelledik. Şöyle arkadaşlar her şeyi ayarladığımıza göre yorumlar alma diyelim. Yenilesin be. 52 tane yorum var dedi. Şimdi ilk kazananımızı belirleyeceğiz, tamam mı? Ama şu. İki defa yapacağız. İlk iki kişi kazanan olacak. Sonra bir iki defa daha yapacağız. Onlar da yedek kazanan olacak. Böyle bir karar aldım. Şimdi başlayalım. <clears throat> İlk kazananımız kimmiş? Başla bakayım. <clears throat> Buğra Bayır. Buğra Bayır isimli kardeşimiz kazandı. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah kendisine 24 saat içinde yani bir gün içinde ulaşabiliriz. Bir gün içinde ulaşabilirsek kendisine kodunu ileteceğiz. Diğer kazananımızı belirliyoruz. İkinci kazananımız, ikinci 300 VP kazanan <laughs> bedava Za ve Steam görüşmeleri. Shame. What?
Ben bu arkadaşa nasıl ulaşacağım? Neyse. Yorumuna yanıt veririm. Oradan iletişim adresi bırakabilir inşallah. Site İngilizce olduğu için arkadaşlar galiba bug'ta kaldı. Orijinalini gösterdiğim. Katılıyorum yazmış. İletişim adresi yok. Neyse ben bir yorumuna yanıt vereyim. Belki iletişim adresini koymayı unutmuştur. Hakkını yemeyelim. Yorumuna yanıt vereceğim. Eğer dönüş yaparsa ona şey yapacağım. Yapmazsa yedek kazananımızın birine vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle tekrar çevirdelim. Zula veda tamamdır. Bakacağım o yoruma. Diğerine bakıyoruz şöyle seri şekilde. Yedekler bunlarda. Alpha Space X. Tamamdır. Yedek bunlarda. Şöyle yedek diye alayım bunu da. Yedek yaz abi. Yedek birinci Alpha Space X'imiz. İkinciye bakalım yedek kimmiş? Yedek kimmiş? İçecekler arada bir dakika. Drinks Arda olabilir galiba. Drinks Arda. Evet. Oymuş. Reçete. Oğlum bu çeviri niye böyle yapıyor ya? Instagram instasını alalım da. Neyse. Kazananlarımız bunlar da arkadaşlar. Güvenilir, hızlı bir şekilde Valorant Points almak istiyorsanız ve bunu nereden yapacağınızı bilmiyorsanız doğru yere geldiniz. Videonun açıklama kısmına koyacağım. Benim linkimden bu siteye kaydolarak, yani playsultan.com.tr'ye benim linkimden kaydolarak baya baya aşırı derecede ucuz bir fiyata kavuşmuş oluyorsunuz. Şöyle hatta siteyi de yenileyim. Hiçbir şekilde incele, öğeyi denetle falan gibisinden bir şey yapmadım. Fiyatlar orijinal. 1250 VP 54.40 baya baya ucuz. Bazı sitelerde ismini vermeyeyim. 64 TL, 65 TL. Bilenleriniz varsa anladılar zaten hangi sitelerden bahsettiğimi. Bir şey demek istemiyorum sadece. Şu fiyatlara bakın abi. 300 VP 13.60, 600 VP 27.20 çok ucuz. Aşırı derecede ucuz. Şöyle göstereyim hatta. 8400 VP 340 lira. Bayağı ucuz. Bazı sitelerde bu 500-550 lira. Ciddi anlamda. Şöyle hatta ben de kısaca hızlıca göstereyim bunu. Nerede siparişlerim? Bak VP'sini geçen hafta almıştım. Ne zaman almışım? 13 Mayıs Perşembe günü. Geçen hafta mı oluyor? Hemen hemen 4 gün önce almışım kazananların VP'sini. Onlara da teslim edeceğim. Dilerseniz hesap incelememize geçelim. Evet canlar, hesabımız bu. Şöyle sizleri bekletmeden koleksiyonuna geldim. Klasiğine tıkladım. Prizma 3 klasiğimiz var. Elektrik klasiğimiz var. Kingdom klasik var. Yalnız ben bu klasiğe düştüm aga. Ben bu klasiğe düştüm. Kırmızı alarm klasik var. Minnak tabanca, minnak mı minnak bir minnak tabanca klasiğimiz var. Son yolculuk klasik ve standart klasiğimiz var arkadaşlar. Shortisinde kolektif shorty, altın afet shorty, dahi çocuk shorty ve standart shorty var bunda da. Frenzisine bakalım. Ateş püsküren frenzi, konuşamadım. Ragnarok frenzi ve standart frenzi var arkadaşlar. Ghost'una bakalım. Fatih Ghost 10 numara 5 yıldız bir tabanca değil ama chat. Ve fullenmiş, tüm renkleri de açılmış. Çok güzel ya. Harbiden de İleride bir gün benim de böyle bir tabancam olur inşallah, değil mi? Ruh susturucu Ghost. Galiba Omen'ındı bu. Aynen. Şuradan anlaşılacak olursa Omen'ın Ghost'u var. Sessiz Ghost var. Cypher'ın mıydı bu? Chat. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu hangi karakterin Ghost'u bilemedim bak şu anda. Standart Ghost ve Süvari Ghost'umuz var. Geçen sezonun Battle Pass'ından. Şerif'inde abi yağmacının setini almış direkt ya. Yağmacı Şerif var. Fullenmiş ve sadece kırmızı rengi hariç her rengi açılmış. Çok iyi ya. Özellikle de ben bu rengini seviyorum. Şöyle çat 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 adamın kafasına geçirirsin değil mi bunu arkadaşlar? Elektro Şerif var. Kubik Kurbağa Şerif. Geçen sezonun Battle Pass'inden kalma kurbağalı bir şerifimiz. Kubik Tilki. Kubik Kurbağa Tilki. Kubik Kangal gelsin sana öyle. Oyun bitti şerifimiz var. Biliyorum soğuk espriler yapıyorum da yanına arkadaşlar. Videonun bitmesine az kaldı. <laughs> Standart şerifimiz var. Ve Stinger'ına geçeyim. Hızlı hızlı anlatayım ben bunları. Sizlerin asıl merak ettiği yerlere geçelim. Süvari Stinger, Elektro Stinger, Kırmızı Alarm Stinger ve Standart Stinger'ımız bulunmakta. Spectre'ında ise Vakıf Spectre, Kolektif Spectre, Kubik Kurbağa Spectre ve Standart Spectre bulunmakta. Baki'sinde Süvari Baki, Elektro Baki, Kırmızı Alarm Baki ve Standart bulunmakta canlar. Prizmasında ise Prizma 3 Jat, Jat mı Judge mi ne deniliyor bilmiyorum ama Judge diyeyim hadi ben ya. Prizma Jud, yine aynısı dedim. Prizma 3 Judge bulunmakta. Kubik Tilki Judge bulunmakta. Standart Judge bulunmakta canlar. Bulldog'unda ise sadece Kubik Tilki Bulldog'da Standart Bulldog var. Guardian'ında ise fullenmiş, tüm renkleri açılmış bir Guardian bulunmakta. Yağmacı Guardian ya. Acayip bir şey ya. Şöyle şuna baksanız arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Altın Afet Guardian ve Kubik Tilki Guardian ve de Standart Guardian bulunmakta arkadaşlar. Phantom'ın ise benim bir türlü isteyip mağazama getirtemediğim Oni Phantom bulunmakta canlar. Bildiğiniz üzere canlı yayınlarda da mağazaya kadar takılıyoruz sizlerle. Her akşam canlı yayındayız bu arada, gelmeyi unutmayınız. Oni Phantom, Standart Phantom ve Walker Phantom var. Oni Phantom full geliştirilmiş ve bütün renkleri açılmış. Özellikle ben şu rengini, beyaz rengini seviyorum. Acayip bir şey ya. Harbiden de acayip bir şey. Ben bu hesabı çalabilir miyim kuzen Allah'ın izniyle? <laughs> Vandal'ında ise yağmacı Vandal var. Tüm seviyeleri açılmış. Tüm renkleri, bir dakika. Kırmızı rengi hariç tüm renkleri açılmış. Bir Vandal'ımız bulunmakta. Acayip bir şey abi ya. Şu iki renge de düşmeyen ne bileyim yani. Gitsin Süvari Vandal, bir dakika. Süvari Vandal oynasın aynen. Süvari Vandal'ımız bulunmakta bu arada. Vandal'ımızda.
Altın Afet Vandal, Kolektif Vandal ve standart, şöyle standart Vandalımız bulunmakta canlar. Marşalında ise Altın Afet Marşal, Kubik Kurbağa Marşal ve standart Marşalımız var. Operatöründe ise sadece kırmızı rengi hariç, onu da açabiliyor bu arada. Radyaneti var, bilerek açmamış galiba. Bütün seviyeleri açılmış. Sadece kırmızı rengi hariç bir yağmacı operatörümüz var. Şuna baksanıza ya. Ben bu hesabı çalacağım. Çalayım mı kuzen? Veriyorum bana Allah'ın izni peygamberin kavliyle. Veriyor mu? Şaka maka bir yana kırmızı alarm operatör var. Yani standart operatör ve süvari operatör bizleri karşılıyor her zamanki gibi. Ares'inde ise kolektif Ares, kubik kurbağa Ares, standart Ares var canlar. Odin'in de klasik Prizma 3 Odin, standart Odin var. En merak edilen yer bıçağı. Bıçağında seviyesi geliştirilmiş. Bir dakika. Gösterebilir miyim? Aynen. Seviyesi geliştirilmiş yağmacı bıçağımız var. Şuna düşmeyen de ne bileyim. Yani şunu falan kullansın. Yani çok güzel ya. Bu arada benim hesabımda da yok. Düştüm. Harbi düştüm. Altın Afet hançerimiz bulunmakta. Bu da güzel ha. Battle Pass bıçağı olarak bu da güzel. Kolektif kılıcımız var. Şöyle Prizma 3 olmazsa olmazımız baltamız var arkadaşlar. Bunun da beyaz rengi hariç. Nasıl yani ya? Şunu niye açtı ki bu? Chat arasında bir fark var mı sizce? Tamam, buraya renk eklememişler de yeşil demişler. Nasıl yani? Bizi kandırıyorsun sen. Sen bizi kandırıyorsun. Kariyerinde ise altın 2 renkte 14 puan sonra altın 3 olma yolunda ilerliyor. Bu gidişle Plat 1 olur ya. Az kalmış. İşte canlar, hesap böyleydi. Hızlıca oyuncu kartlarını göstereyim. İnşallah sizlerin de böyle bir hesabı olur ileride. Diyecek bir şey yok abi. Hesap güzel, 10 numara 5 yıldız. Arkadaşlar nasıl hesap? Yorumlarda bunu da belirtmeyi unutmayın. Böyle bir oyuncu kartları var. Bu neymiş lan böyle? Oo, çok iyi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şeye bakmadık. Ünvanı, ünvan, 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 ünvan. Maskesiz diye ünvanı varmış. Allah Allah. Değişik değişik ünvanlar var. Hortlak, mortlak, katilazör. Bunlar ne oğlum? Kasıp kavuran, bilmem, göz kamaştırıcı. Bu ne lan? Görmüş geç. Görmüş geçirmiş. Gördüm geçirdim. Anladın sen espriyi. Anladın, hadi bakayım. Spreylerinde ise oğlum spreyler yüklenmedi. Yağmacının abi seti almış direkt ya. Yağmacının spreyine baksanıza chat. Çok iyi değil mi? Yalnız. Şöyle arkadaşlar hızlıca göstereyim. Spreylerinde de bunlar var. Cypher'ın spreyi güzelmiş ha bu arada. Baya hoş bir spreymiş. Hesap böyleydi.
Tekrardan söylüyorum canlar. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler videoyu beğenmek, kanala abone olmak, bildirimleri açmak, yani bildirimleri tümüne getirmek. Bol şanslar diliyorum. Bu arada unuttum bunu da söylemeyi. Yoruma katılıyorum yazıp, özellikle bak katılıyorum yazıp herhangi bir iletişim adresi bırakmanız yeterli. Yepyeni bir videoyla tekrardan görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet.